Yokluklara göğüs gerdim, hep sabrettim kader dedim. Acılarla, çilelerle bugünüme böyle geldim. Yokluklara göğüs gerdim, hep sabrettim kader dedim. Acılarla, çilelerle bugünüme böyle geldim. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım. Yıkılmadım acılardan, yıkılmadım yoksulluktan, yıkılmadım yalnızlıktan, yıkılmadım, yıkılmadım, yıkılmadım çilelerden, yıkılmadım sensizlikten, yıkılmadım bu dertlerden, yıkılmadım, yıkılmadım. Sonu gelmez yarınlarda acılarla doluyum ben arkadaş. Her şarkıda hüzünlenen, ben o hasretin, ben o gurbetin, ben o toprağın oğluyum arkadaş. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere ve de şerefsizlere yenilmedim, buradayım.